Destek olabilmek bana iyi geldi. Gerçekten kendimi bayağı güçlü hissediyorum. Ve tekrar altını çiziyorum. Ana sütü gibi ak alnım. Hemen gelsin o sonuçlar. Hemen. Sokak sokak gezeceğim. Daire daire gezeceğim, göstereceğim. Ama tekrar söylüyorum, sizden tek ricam.
Var.
Bakın biz e, bu akşam e, Melih'le sözleniyor olacaktık. Onun yerine buradayım. Size kısmetmiş bu akşam. E, buradan kalkınca da yakında evlilik kurumuna adım atmayı hevesle bekleyen, hayat arkadaşına çok aşık bir kadın olarak evime gideceğim ve huzurla uyuyacağım. Gerçekten alnım çok ak arkadaşlar. Zaten e, sonuç, tıp sonucu her şeyi gösterecek.
Efendim, kimin şikayetçi olduğu belli mi? Sonuçta bir şikayet söz konusu olduğu söylendi bize ama.
Hiçbir bilgimiz yok. Hiçbirimizin hiçbir bilgisi yok.
Bu konuda herhangi bir bilgi alamadınız mı?
Alamadık. Sadece böyle bir karar çıktı ve üstümüzü giyinip sabah çıktık. Çok merak ediyor. Ya millet yemin ediyorum otobüsün içinde olmak için canını verirmiş yani. Ne neymiş bu Allah aşkına? Neyse yani Şampiyonlar Ligi falan yazmışlar. Arkadaşlar e, ben kendimden mesulüm biliyorsunuz. E, çok rahatım. Aşırı rahatım yani.
Var mı başka soru arkadaşlar? Biz o zaman çok büyük geçmiş olsun diyelim. Allah bir daha yaşatmasın inşallah.
Çok teşekkür ederim. Beton Derici hiçbir şey olmaz arkadaşlar.
Hiçbir şey olmaz.
Beton Derici yeni albümüyle, evliliğiyle inşallah Allah nasip ederse ciyak ciyak koca ağızlı bir çocuğuyla karşınızda olacak efendim.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Melih Bey, sizi de alsaydık, yüzüğü kesseydik.
Ben çok teşekkür ederim. <laughs> Ya keşke öyle yapsaydık ya.
<laughs> Size de aslında bir geçmiş olsun diyelim.
Benimki şey,
İrem Hanım'ın yanına alırsak birkaç kelime etmek isterseniz böyle en güzel haliyle bitirelim röportajı.
Rihanna'nın kocası gibi gözlüğünü çıkarmaz asla.
Benim pek söyleyecek bir şeyim yok. İrem zaten söylemesi gereken her şeyi söyledi. Ee, yorucu bir gündü tabii ki hepimiz için. Ee, bundan sonra her şeyi daha güzel hatırlamak için elimizden geleni yapacağız yani. Yüzüklerimiz de burada. O söz de önümüzdeki hafta <laughs> kesilecek.
Basın mensuplarının önünde söz kesmek çok iyi fikirmiş.
Böyle.
Niye düşünemedik bunu ya?
Artık bizi de çağırırsınız söze.
Düğüne çağıracağız sizi. Söz küçük, söz aile arasında. Düğüne hepiniz.
Peki.
Hepiniz.
Çok büyük geçmiş olsun diyelim o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun İrem Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Harika sonuçlarla geri döneceğim.
İnşallah.
İnşallah değil lan.